Bugünkü gençlerin adını bile duymadığı Kodak, geçmiş nesillerin anıların borçlu olduğu bir markaydı. Peki Kodak en tepeden en dibe nasıl vurdu? Kodak 1888 yılında kurulan köklü bir şirketti. Şirketin olaylara bakış açısı onu bir zamanlar fotoğrafçılık dünyasının zirvesine taşıdı. Eski zamanlarda bir fotoğraf veya video çekmek büyük bir çabayken Kodak insanlara bir tıkla anı ölümsüzleştirme imkanı sundu. 1900'lerin başlarından itibaren hızla büyüyen şirket, diğer küçük markaları da satın alarak kendini daha da büyüttü. Ancak Kodak'ın başarısı sadece kameralarla sınırlı değildi. Şirket akıllıca bir strateji geliştirdi. Kameraları bedavaya yakın bir fiyata satarken asıl parayı film satışlarından kazanıyordu. Bu strateji Kodak'ın kamera ve fotoğraf endüstrisinin lideri değil, adeta ta kendisi yaptı. Zamanla Kodak'ın etkisi sadece kameralarla değil, tıptan röntgen filmlerine, Apollo 11'de kullanılan cihazlara kadar uzandı. Kodak o dönemde sadece dünyada değil, Ay'da bile varlık göstermişti. Artık yenilmez bir deve dönüşmüştü. Ancak ilerleyen yıllarda yaşayacakları kimine göre bir felaket, kimine göre bir fırsat olacaktı. Hangisi olduğunu az sonra konuşacağız. Kodak'ın dijital devrimle sınavı kendi içinden çıktı. Şirkette çalışan mühendis Steven Sasson 1975'te dünyadaki ilk dijital kamerayı icat etti. Bu dijital kameraların yaygınlaşmasından 20 yıl önce gerçekleşmişti. Kodak hemen patentini aldı ancak bu teknoloji Kodak için çelişkili bir durum yarattı. Çünkü asıl kazanç fotoğraf makinelerinden değil filmlerden geliyordu. Yeni dijital kameralar ise filmsiz çalışıyordu. Kodak'ın burada seçim yapmak için iki seçeneği vardı. Birinci seçeneği yeni bir devrim başlatmak ve tüm iş modelini kökten değiştirerek yeniden doğmaktı. İkinci seçenek ise eski yöntemlere bağlı kalıp dijital kameralar ertelemekti. Kodak ikinci yolu seçti. İşte tam bu noktada Steve Jobs'un şu sözü akla geliyor. Eğer siz gerektiğinde kendinizi yok etmezseniz başkası yok edecektir. Jobs'un bu sözünü benimseyen Apple, iPod'un zirvede olduğu dönemde iPhone'u piyasaya sürerek kendi ürününü tahtından etti. Ancak Kodak eski başarısına olan bağlılığından kopamadı. 1980'lerde şirket çağa ayak uydurmak için strateji değiştirmek istedi. Ancak çalışanlar ve yöneticiler zaten bu yöntemle çok para kazanıyoruz diyerek yeniliklere sıcak bakmadı. 1991'de ise Kodak dijital pazara girmekte daha fazla gecikemeyeceğini fark etti ve milyarlarca dolarlık bir yatırım yaptı. Ancak o zamana kadar Sony, Nikon ve Fuji gibi markalar dijital alanda çoktan güçlü bir yer edinmişti. Kodak'ın ilk dijital kamerası olan DS100 pahalıydı ve piyasada beklenen ilgiyi görmedi. Şirket daha uygun fiyatlı modeller çıkarmaya çalıştı. Ancak Kodak, insanların hala fotoğraflara fiziksel olarak dokunmak istediğine inanıyordu. Bu inanç şirketi geçmişe saplanıp kalmaya zorladı. İnsanlar artık dijitalleşmeyi tercih ediyordu. Kodak dijital kameraların patentini almış olmasına rağmen bu teknolojiyi yeterince iyi değerlendiremedi. Patent alımından tam 28 yıl sonra 2004'te dijital kameralara tam anlamıyla geçiş yaptı. Ancak rakiplerine göre bu çok geçti.
2012'de Kodak iflasını açıkladı. Şirket borçlarını ödemek için elindeki dijital kamera patentlerini 500 milyon dolara sattı. Ancak bu da Kodak'ı ayağa kaldırmaya yetmedi. Daha sonra kripto para patlaması sırasında Kodak Coin adlı bir girişim başlattı ve Covid-19 döneminde ilaç sektörüne giriş yaptı. Trump yönetiminden 750 milyon dolarlık bir destek alsa da bu projelerde de başarılı olamadı. Bugün Kodak hala bir şekilde varlığını sürdürüyor. Ancak eski ihtişamından eser kalmadı. Peki Kodak'ın batışındaki en büyük sebebi neydi? İlk zamanlarında anı ölümsüzleştirmenin en kolay yolunu sunan şirket, yeniliklere ayak uydurmak yerine geçmişe tutundu. Teknoloji ilerledikçe bu yaklaşım eski moda kaldı. Eğer Kodak zamanında yeniden doğmayı kabul etseydi, belki bugün hala fotoğraf dünyasının lideri olabilirdi. Sizce Kodak'ın en büyük hatası neydi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu hikayeyi ilginç bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.